Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Teknocraft'ın ilk bölümüyle sizlerle birlikte karşınızdayım. Bu seride neler yapacağız? Görmüş olduğunuz bu adayı kendi ülkemiz haline getireceğiz. Bütün neredeyse bütün her şeyi elektronik hale getireceğiz. Ve elektronik çağını Minecraft'a getireceğiz. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen geldik haritamıza, bir adadayız. Bu adayı geliştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Bir dakika, dur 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 şunları bir at. Bir bambumuz var ve oğlum bu ne lan? Ha, bundan ne olacak ki, durun. Hatta iki şeyi var. Dur şunu atayım. Ne olacak lan, bak bu vurmuyordur kesin. Bakın hatta bakın şuradaki bakın. Hatta bak uzaktan bile vurmuyordur bu. İzleyin bakın. Vuramayacağım. Ne? Bu ne? Jetpack mi? Uçuyorum, hiçbir şey olmaz. Oha, çok güzel arkadaşlar. Sanırım oyun bize verdi. Hop şuradan inelim. Tam arkadaşlar hemen şu bambuyu takalım da şu jetpack şu an bize durmasın. Çok iyi arkadaşlar, böyle bir başlangıç yapmak bizim için güzel oldu. Bir tane de bambumuz var. Bambuyu oyun bize verdi sanırım. Benim teknolojik eşyaları da mod bize verdi direkt. Çünkü arkadaşlar yani teknolojiye bir yerden başlamak lazım. Bu odunları toplayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk yapmam gereken şey birazcık taş kazmak, ardından da bunu yapacağım. Gerekli olan itemlerimi yapacağım. Tamam, ilk videom çıktı. Ah. De de demir var şurada, o demiri kazmak istiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan bir... Arkadaşlar bizim ilk başta hemen bir kürek yapıp adayı da genişletmemiz, yok adayı da düzme, düzlememiz lazım. Bu ne lan? Bir, bir, bir fidan çıktı sadece arkadaşlar. Birazcık garip. Ee, hadi fidan ver. Neyse arkadaşlar. Aa! Bıktım ulan, bıktım düşmekten. <laughs> Sakinim, sakinim, tamam. O niye düşüyorum ben ikide bir ya? Neyse arkadaşlar dur, durun çıkalım şunu, artık düşmemeye özen göstermemiz lazım. Kafam Allah aşkına, kalla nerede şimdi? Buldum arkadaşlar. Bakın. İlk olarak hayvanlar için bir alan yapacağım. Ardından Ardından yapacağım hemen şu iki fidanı da şu bir, bir buraya bir oraya ektim. Hemen arkadaşlar.
Ezan okunuyor arkadaşlar. Hemen dua edin. Ben ben ben, ben devam ediyorum. Allah'ım inşallah kanalım bir milyon abone olsun. Amin. Arkadaşlar henüz bir milyon. Arkadaşlar bunu sizle başaracağız arkadaşlar. bir milyon abone de bu arada arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Aynen arkadaşlar bir, bir, bir milyon abone de facecam'li videolar çekeceğiz. O arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar sa sa sanırım yarın yayınlanır. Bugün de yayınlanmış olabilir arkadaşlar. Ayaz'la çektiğim yapı kapışması yayınlanacak arkadaşlar. Durun, yatıyorum şu an, bir ezan okunurken bir oturmamız lazım ya. Arkadaşlar ezan, ezan okunurken oturmak lazımdır. İlk yapı kapışmayı çektik arkadaşlar. O video eğer eğer iki gün bir hafta içinde yedi like gelirse arkadaşlar o videonun yepyeni bir bölümünü çekeceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir yapı kapışması gelecek. O yüzden vallahi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen taş kazmamızı da baltamızı da yaptık. Şimdi arkadaşlar hemen hemen o demiri kazalım. O demir. Bir, bir, bir tanedir yüksek ihtimalle. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Önce ilk olarak alanımızı düzlememiz lazım ve bu demirle kürek yapıp alanımızı düzleyelim. Alanımızı mı düzlesek kalkan mı yapsak? Ben kalkan yapacağım arkadaşlar da. Gece bakın şu koyunları öldürebildim de. Oha çok acıkmışız. Hemen arkadaşlar. Fırın. Kömür de yok ki. Of yap şunu. Koy şu tahtayı. Önce et. Al. Lan, lan tahtayı niye yaktım ben? Kazmayı yak. Şimdi arkadaşlar hemen silahımızla şöyle koyunu öldürelim. Sıra ikinci koyunu şöyle. O, bu silah bayağı iyi. Arkadaşlar bu silahı beğendim. Çok güzel bir silah. Örümcek sesi var. Örümcek. Oo kömür. Beleş kömür. Bu, bu ne nere? Örümcek spawnları. Ateş! Katliam var lan! Bomba buran katliam var lan! Baskın örümceklere yağdırın. Ne oldu? Durun eşyalarım orada kaldı. Ne oldu ki? Oğlum buradan geliyor sanırım.
Git. Git git git. Durun bir dakika arkadaşlar. Silahım. Silahım çok kullandım. Dur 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 dur. Şu dört meşaleyi yap. Koy şuraya. Oh. O mantar, şeker kamışı, çubuk, ip, redstone, mantar. O çok güzel arkadaşlar. Kova, kaktüs, buğday, barut falan. Bu arkadaşlar bizim bizim biz kendimiz X P farm olarak kullanırız. Katliam yaptık resmen arkadaşlar da. Çok kullanmak bu silah arkadaşlar zararlıymış. Bakın öldük görmüş olduğunuz gibi. Gibi nasıl öldüğümüzü de anlamadım. Durun bir daha bir sıkayım. Heh. Çok garip arkadaşlar bu modlar ama çok güzel oluyor ha. Modlar çok güzel oluyor da çık şuradan ya, çık hoş. Allah! Koyunlarım öldü. Durun bir, bir, bir yönümü harcamak zorundayım. Oo. Beni mi gördü o? Dursan niye zor lan? Geri çekil, geri çekil, geri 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 geri. Lan. Öldüm ya, al işte. Sabah yap şuradan ya. Arkadaşlar normalde aslında ilk günler bu hileyi kullanabiliyorum sadece. Yandı. Ya bir çık git. Bebek gelmesin ya. Bebek çok sıkıntı. Öldüler o. Tamam arkadaşlar hemen şuradan. Açalım da eşyalarımızı alalım. Çok gerildim. Ama bu ne? Dur bu kalsın da durun diğerlerini alayım. Aman oğlum bunu al yeter. Şunları al hemen. Arkadaşlar bizim hemen hayvanlar için güzel bir alan yapıp sandık falan yapmamız lazım. Hemen arkadaşlar odun lazım bize de. Creeper. No. Yok. Creeper sandım bir an. Atla şuradan. Bizim hemen hayvanlarımız için alan yapmamız lazım ama odunlar büyümüyor ya.
Kemik var mı bizde? Kemik de yok ki. Bir dakika durun, etlerimiz pişmiş. Kömürü at. Yeni etleri koymadan önce bir tane demiri koy. Saat, arkadaşlar sandık da yapmam lazım ya. Of, çok kötü oluyor. Önce arkadaşlar o zaman adayı düzleyelim. Ben şu adayı düzleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi birazcık ke ke kemik buldum. Adayı düzleyecektim arkadaşlar ama şu an kemik bizim için daha önemli çünkü odun lazım. Kemik buldum. O şimdi şu ağaçların hepsini bir büyütelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle odun da toplayabileceğiz. Görün bakayım. Böyle fidan da gelecek arkadaşlar. Oh oh oh. Mis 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 mis. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar hemen şöyle çubuklarımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar birazcık daha çubuk üreteceğim. Çünkü çit yapmam lazım arkadaşlar. Kemik tozlarımı da buradan ürettim. İki tane çit kapısı, geri kalanlarıyla da on sekiz tane çit yapıyorum. Abi nereye koysam buldum. Durun hemen bir kürek yapıp şöyle bir düzleyip hemen koyacağım kısmı belirleyeyim. Ee, o sırada da yemeklerim pişsin. Öyle bir sandık yapayım arkadaşlar da sandığa yetmiyor. Durun. O zaman arkadaşlar bir tane daha ağaç büyütmem lazım aslında da. Şunu şuraya koy. Büyüt. Kır. Tamam. Aslında durun şarkım. Şimdi arkadaşlar bunu da kırmam lazım. Sen de bir kır. Al. Çok gereksiz itemim var. At şunların hepsini. Kurtul şunlardan. Bu kalsın. Bu kalsın. O kadar da gereksiz itemim varmış arkadaşlar. Bu ne ya? Bu da kalsın. Odun kalsın. Örümceği at. Bunu at. Bunu at. İp at. Yemeğim kalsın. Yamağım kalsın. Yamak. Şimdi arkadaşlar e, çubuk üret. Kürek yap.
Şimdi tamam. Şimdi arkadaşlar hemen bu, bu bölümde adamımızı düzleyeceğiz. Kasılmayacağız çünkü arkadaşlar burada kasılacak bir şey yok. İkinci bölümde arkadaşlar bırakıyorum. Bırakıyorum bunu bu bölümde yapamadım şu an çünkü adayı genişletmem, yok, düzenlemem lazım. Şu mağaraların girişlerini falan. Oralar sıkıntı. Arkadaşlar bu bölümde olta yapacaktım, balık tutacaktım, yemek kasacaktım böyle. Bu bölümde nasip değilmiş arkadaşlar. Bir sonraki bölümlere yapacağım artık. Hemen şunları da toplayalım. Arkadaşlar video dışı ben zaten adayı biraz düzenlemeye çalışacağım. Mesela arkadaşlar bakın bu kısmı kapatabilirim. Bakın nereden başlasam, bakın buradan başlarım şöyle. Mağaraya kendime giriş yolu açarım zaten her türlü. Şimdi burayı kapatmam lazım çünkü. Arkadaşlar hemen. Zaten arkadaşlar bu videoda yani ya, ya, yarın öbür gün ya yayınlanır. Zaten arkadaşlar hızlıca izlersiniz bu videoyu. Çünkü arkadaşlar bazen yayınlanması uzun sürüyor da. Bunu atacağım arkadaşlar. Bu, bunu hızlıca YouTube'a atmaya çalışacağım. Atalı şimdi arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hazır şu yemeğimizi de yiyelim. Ben video dışı bu arada yap yaparım arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Bu seri, bu bölümde arkadaşlar sizden beş like istiyorum arkadaşlar. beş like atar, atarsanız bu videonun yepyeni bir bölümü kapınızda olacaktır. O zaman arkadaşlar iyi seyirler.